Adam denedi. Bence adam zevk almıştır da. <laughs> Orası zevk almış bak. Killer'lar çok şey oluyor. Uzaktan vuruyorlar. Bir şey diyeceğim. Adamın cene vurma sesi gelmedi mi? Nasıl bana geri geldi? Ha, ben ölüyormuşum lan. Adamın cene vurma sesi geldi. Nane yedim şu an. Neyse o dönemedi. Niye blokluyorsun abi? Bir dur. Araya girme de paleti atayım, bir flash'ı doldurayım. Okey, kapı var. Kapıyı açsana sen ben burada dönerken. Bir tur daha atıp paleti atmam lazım artık. Burada paleti atmam lazım, o da biliyor. Aa, iki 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 iki. Açıyorum kapıyı. Şurada üç dönebiliriz. Oh shit. Eyvallah. Aç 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 aç. Aç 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 aç. Nice. Lan çekil. Ha. Tutmasa zaten çıkıyordum. Güzel güzel. Neyse adam iltek yapmaya çalıştı. En azından ilteki biliyormuş. Bekleyebilirdim de çok güvenemedim ya. Zevkli de. Adam bir şeyler denedi en azından. Gidip mal mal gen tutmadı ya da bu kadar çok dönmedi mesela. Adam denedi. Bence adam zevk almıştır da. <laughs> Orası zevk almış bak. Nasıl zevk almış görüyor musun? <laughs> Ya çıldırırsın ya abi. Zevk aldım dediğim maçta <laughs> Killer'ın. <laughs> Abi hala <laughs> ya çıldırırsın ya.